Mutlu günler sevgili seyirciler. BGazete, B Haber ekranlarında Adres Futbol'a hoş geldiniz. Ben Deniz Osman Korkmaz. Bugün Özlüce'de Bursaspor Kulüp Başkanı Enes Çelik'le birlikte olacağız. Sayın Başkan, aslında makamında, odasında, Özlüce'de ev sahibi olarak biz size misafir olmuş olduk.
Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Keyifler nasıl?
Siz de iyisiniz inşallah.
Teşekkürler, çok şıksınız bu arada.
Çok sağ olun.
Bunu belirtelim.
Teşekkür ederim.
Birazdan Bursaspor gündemini ekran başındaki Bursasporlu taraftarlar, elbette ki sevgili seyirciler, Bursaspor'da her şey deyim yerindeyse olağanüstü gidiyor. Peki bu başarının sırrı ne? Altında neler yatıyor? Birazdan yani kulübün zirvesindeki, en tepesindeki isme bunları tek tek soracağız. Başkanım, öncelikle şöyle başlayalım mı izniniz olursa?
Estağfurullah.
Bursaspor Kulüp Başkanlığı sizin çocukluğunuzdaki hayal miydi, yoksa sizden önceki dönem yaşananlar, sıkıntılar sizi bu sürece itti mi? Ne dersiniz?
İkincisi, yani hiç böyle bir hayal açıkçası yani hayalini bile kurmadım böyle bir şeyin, öyle söyleyeyim. Ama maçlara tabii çocuk yaşta gidiyordum. İşte babamın, amcamın, büyüklerimizin işte çocuk yaşlarda 8, 9, 10 yaşlı itibaren o aidiyet duygusu o yıllarda oluşmaya başladı zaten. Ama hani açıkçası böyle bir şeyin olma ihtimali hiç yoktu kafamda. Eskilerde o gençlik veya işte ticarete girdiğim yıllarda. Akabinde Bursaspor'un maalesef bu durumlara düşmesiyle birlikte zaten sürekli yapılan bu iş nasıl düzelir, nasıl kurtulur toplantılarında insan ister istemez önce o psikolojik olarak o fikre alışıyorsunuz. Daha sonra da bugün nasip oldu. İyi ki de olmuş diyorum yani. İlk 5 aya bakınca.
Yani iyi ki de olmuşu şöyle doldurabiliriz altını. Herhalde 3 milyonluk bir şehirde herkesin iyi ki olmuş dediği bir karaktere, bir profile aslında büründünüz. Çünkü neler yaşandığını birazdan, öncesinde neler yaşandığını birazdan konuşacağız ama bir de şöyle bir gerçek var. Realite üzerine konuşmak gerekiyorsa, Sayın Başkan, bu şehri nasıl bir araya getirdiniz? Aynı anda kenetlediniz.
Öncelikle estağfurullah diyeyim. Yani benim kendi başıma yapacağım bir şey değil de burada hani yönetim kurulundaki arkadaşlarımız, bu işe destek veren, Yanındayım kampanyasına ilk günden beri gönülden destek olan sanayicilerimiz, iş insanlarımız, akabinde işte Büyükşehir Belediye Başkanımız, bazı ilçe belediye başkanlarımız özellikle, işte yani burada aslında bütün paydaşların, yani Bursaspor'un iyi durumda olmasını isteyen bütün paydaşların, samimiyetle bu işe yaklaşan insanların Da zaten bu işe bir potansiyel olduğu için bir gönlü vardı herkesin. Biz sadece bizim çıkışımız onların bir araya gelmesi için bir vesile oldu. Dolayısıyla biz de bu denli beklemiyorduk. Yani hem forma satışı anlamında, taraftar sayısı, ortalama taraftar sayısı, kombine sayısı anlamında, yani birçok anlamda taşlar yerine bir bir oturmaya başladı. İnşallah daha da güzel olacak.
Az önce takım arkadaşlarınızdan, kurmaylardan bahsettiniz. Şimdi sizin gibi genç bir yönetim var. Bunun altını çizmek gerekiyor. Teknik kulübede Pablo Martin Batalla ve ekibi, öte yandan da saha içerisindeki futbolcular. Bu perfect match, yani mükemmel uyumu bir başkan olarak nasıl gerçekleştiriyorsunuz?
Ya şimdi aşama aşama gittik. Yani ilk etapta bir yönetim kurulu kurmamız gerekiyordu. Orada da biraz aslında zamanımız da dardı. İlk etapta etrafımızdaki arkadaşlara, onların etrafındaki arkadaşlara böyle daha dar halkadan biraz daha genişe doğru. Tabii bir kriter de var. Maddi katkı da özellikle koyulması gerekiyor. O da bir işi zorlaştıran zamanla beraber bir etmendi. Yönetim kurulunun oluşturulmasından akabinde teknik heyetin, transfer tahtasının hep bir aşama aşama gidilen bir süreç vardı. Bu süreçleri de tek tek gidince o süreçlerde de en iyisini elinizden gelenin yapma gayretiyle, yani kendi işiniz, hatta kendi işimizden de öte. Hani ben bu kadar kendi işime, fabrikama zaman açıkçası ayırmadım. Yani bu işte çok fazla hani inandığımız ve işimde duygusal boyutu da olduğu için yılların getirdiği o sıkıntılarla birlikte aşama aşama gidince bu süreç gitgide taşlar böyle aşama aşama oluştu yani.
Pekala, yaklaşık bulunduğumuz yerin çok da uzağında değil, Özlüce sosyal tesislerinde hemen kapının önünde bir heykel. Herhalde bütün Bursa'nın, hatta Türkiye'nin dikkatini çeken heykellerden bir tanesi, o da Pablo Martin Batalla. Yani Bursaspor'un efsane süper bücürü, şampiyon futbolcusu. Batalla ile beraber göreve ilk geldikten sonra nasıl kontak kurdunuz? Zira o dönemlerde Arjantin'de olduğunu bizler biliyorduk. Ne konuştunuz? Deyim yerindeyse nasıl ikna ettiniz ve bugünlere Batalla ile nasıl geldiniz?
Yani ikna olma aşaması olmadı. Sadece transfer tahtasını açtınız mı sorusu oldu. Yani burada tahtayı açtıysanız Bursaspor benim için önceliklidir dedi. Zaten bakış açısı hep başından beri aynıydı Pablo'nun. Tabii ilk etapta FaceTime üzerinden hani görüşüyorduk. Tabii kilometrelerce uzaktaydı, çok uzakta. Sağlıklı bir iletişim istersin yani yüz yüze görüşmek gibi değil tabii. Yani geldikten sonra çok daha farklı gelişti süreçler. O ilk etapta tabii ailesiyle Arjantin'deydi. Biz biraz da tez canlılığımızdan hani bir an önce takımı kurmak istiyoruz. Takım hocanın burada olması lazım. Hani bir an önce gelin de işte oyuncuları beraber işte Pablo ile bunları konuştuk. Bazı yöneticilerimizle birlikte bu FaceTime'larda.
Bir diyalog noktasında tabii yüz yüze gelince daha da sıkılaştı ve daha da sağlıklı hale geldi iletişim. Hızlı bir şekilde sportif anlamdaki hamlelerimizi de zaten idari ve mali anlamda birçok şeye başlamıştık Pablo gelmeden. Sportif anlamda da hızlandık diyebiliriz Pablo geldikten sonra.
Sayın Başkan, şöyle devam edelim mi? Kişi, kurum ve kuruluşlara baktığımız zaman son dönemlerde özellikle sosyal medyada başlayan ve drop diyeceğim size, ne olduğunu anlayacaksınız ama Bursaspor'u satın alacakmış gibi bir yerlerden sürekli olarak böyle bir sosyal medya mecrasında konuşulan şeyler var. Enes Çelik olarak, kulüp başkanı olarak bunları görüyorsunuz. Nasıl devamını getirmek istiyorsun? Neden çıkıyor bu haberler?
Ya şöyle, tabii Bursaspor bir kere popüler oldu. Yani son 5 ayda en çok konuşulan Süper Lig takımlarını bile baz aldığınızda belki İstanbul takımlarından sonra Bursaspor konuşulmaya başlandı. Bir de yukarıda olsak düşünün ne kadar konuşulacaktık. Yani burada bu kadar popüler olması kulübün tabii bazı haberlere de konu ediliyor. Ama işte bu basındaki kişiler tarafından ama insanların daha ben de şaşırdım yani, dedim ne alaka dedim hani böyle bir şey.
Şaşırdınız mı siz de okuyunca? <laughs> Değil mi?
Açıkçası ben göreve gelirken şimdi satın alma konusundan bahsettiniz. Biraz bu şirketleşmeyle alakalı işte dernek kalsın, bir taraftan bir dernekle bir kuracağımız Bursa'daki en çok destek veren kuruluşlarla işte kişilerle birlikte bu dernekte bir evlilik şeklinde bir model nasıl oluşturabiliriz diye kafamda vardı. Ama geldikten sonra şunu gördüm. Yani insanlar muhteşem şekilde takımına aşık. Çok net bir şekilde yani Bursalılar gerçekten takımına iyi yönetimle birlikte sahip çıkıyorlar. Benim hani şu anki kanaatim, tabii arkadaşlara da daha konuşmadım ama bunu en az 40 bin, 35-40 bin sayısına bu bizim üyelerimizi çıkartıp artık şundan kurtarmamız lazım kulübü. Yani 100 kişi şunun oyu, 30-50 tane bunun oyu. Yani Bursaspor bu kadar küçük bir camia değil. Yani burada 5 kişiyi, 3 kişiyi ayarlayıp da 500 tane oy, 300 tane oy kazanıp da seçimi kazanılacak bir kulüp olmamalı Bursaspor. Yani bunu madem bu şehrin takımı en az 50 bin, 40 bin, yani bizim niye Fenerbahçe gibi, Galatasaray gibi olmuyor yani. Böyle olması lazım bizim seçimlerimizde. 20 bin kişinin gelip 40 bin üyemizin olup 25 bin kişinin katılıp 15 bin oyla 20 bin oyla bizim başkan seçmemiz lazım. Dolayısıyla bu üye sayısına ulaşırsak kulübün geleceği de emin ellerde olur. Ama bu üye sayılarına ulaşamazsak Başka türlü formüller her zaman gündeme getirmemiz lazım. Çünkü böyle 1000 kişiyle, 300 kişiyle bu işlerin olması gelecek adına ben açıkçası kaygı duyuyorum yani.
Hadi başkan şöyle devam edelim. Ekran başındaki Bursasporlu taraftarlar da tabii merak ediyor ama devre arasında Bursaspor Kulübü'ne bir takviye olacak mı? Geçtiğimiz günlerde bunun sinyalini verdiniz ama teknik direktör Pablo Martin Batalla en azından bugünlerde bunun muhasebesini yapıyor musunuz? Hiçbir araya geldiğiniz zaman.
Ya şimdi biz eğer 3. ligde şampiyon olma noktasında bizim hedefimiz sadece bu değil. Bu sadece bu seneki hedefimiz. İkinci ligdeki durumumuzu da düşünmek durumundayız. İkinci ligdeki takımı da şimdiden düşünmek zorundayız. Bizim yapacağımız bir veya iki takviye, tabii bu kafamızdaki oyuncuları doğru rakamlarla getirebilirsek bu.
Hemen araya gireyim. Bir 20 saniye izin verin.
Buyurun.
O zaman scout ekibiniz şu an Türkiye'yi tarıyor, öyle mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Bir aydır çalışıyorlar.
Bir aydır çalışıyor.
Burada şöyle, ikinci ligdeki kadromuzu iki takviye ile biz devre arası oyuncuları, kafamızdaki oyuncuları alabilirsek aynı takımla bizim amacımız şampiyon olup devam etmek ikinci lige. Yani hiçbir daha ikinci ligde sadece göndereceğimiz oyuncuları gönderip takviye edeceklerimizi zaten etmiş olacağız. Belki işte Muhammed Demir gibi böyle ekstradan takıma ekstra fayda sağlayacak üst düzey bir oyuncu olursa, hani ekstra bir oyuncu, belki üçüncü oyuncu olur. Ama o alacağımız iki oyuncuyu da veya bir, iki neyse işte hocayla konuşuyoruz bu konuları.
Hı hı.
Devre arası takıma takviye edersek sene sonu sadece göndereceğimiz sınırlı sayıdaki oyuncuyu göndeririz gelen kadar. Aynı şekilde ikinci lige devam ederiz.
Sayın Başkan, 1 Ekim 1986 günlerden çarşamba ılık bir öğleden sonra dünyaya geldiniz. Şu an baktığımız zaman gören gözün profilinde genç, yakışıklı, idealist ve güçlü bir aile, Çelik ailesinin de önemli bir ferdisiniz. Yaşam boyunca 38 yaşında hiç iyi kileriniz ya da keşkeleriniz oldu mu, ne dersiniz?
Yani oldu tabii, içimden geçirdiğim birçok şey oldu.
Paylaşmak ister misin? İyi ki yaptım dediğiniz ya da sonradan keşke yapmasaydım diye devam ettiğiniz şeyler oldu mu?
Ya son 5 ayda iyi ki yaptım dediğim aday olmak. Yani iyi ki olmuşum diyorum. Takımın şu anki durumunu, insanların şu anki coşkusunu görünce yani son bir yıl için söyleyeyim, iyi ki yapmışım diyorum.
Futbolu seven bir adamsınız. Bunu biliyoruz. Aileden gelen bir Bursaspor coşkusu her zaman var ama şöyle devam edeyim mi Sayın Başkan, izin verirseniz? Takip ettiğiniz liglerde özellikle başta Süper Lig olabilir, diğer farklı liglerde olabilir. En beğendiğiniz Türkiye'de yerli ve yabancı Osimhen mı Galatasaray'da?
Osimhen. Yani Osimhen benim zaten tarz
O zaman neden diye sorayım Osimhen'i.
olarak dayanıklı, güçlü oyuncuları ben çok seviyorum. Yani böyle Biraz işte koşmaktan kaçan, hani böyle şey futbolcu derler ya ona böyle tabiri caizse böyle manitacı futbolcu, yani böyle hani plaseler yapar, böyle işte iyi iki iyi iki hareket yapar.
Öyle mi? <laughs> Klas ayak.
Sonrasında bakmışsın sahada yok. Hani benim tarzım daha böyle Barış Alper Yılmaz tarzı, Osimhen tarzı. Yani daha böyle mücadeleci, güçlü. İşte bir ara Fenerbahçe'de Okocha vardı mesela orta sahada. Beşiktaş'ta veya işte bir ara işte yine Fenerbahçe'de Appiah vardı. Beşiktaş'ta Amokachi vardı.
Amokachi vardı.
Şimdi mesela o bizim çocukluğumuzun yıllarında oyuncular.
Fenomen futbolculardı deyim yerindeyse.
Ya fenomen. Şu anda da mesela dediğim gibi daha dayanıklı, güçlü futbolcular her zaman bence caydırıcı ve daha uzun vadeli oluyor.
Statü gereği yabancı transfer yok ama böyle bir imkan olsaydı bu ligde hangisini transfer etmek isterdiniz Bursaspor formasıyla? Osimhen mi?
Yani Osimhen gibi bir adamı, Osimhen'i istemeyen adam delidir zaten.
Yoksa Barış Alper mi? <laughs> Değil mi?
<laughs> Yani müthiş bir santrafor. Tabii yani ben mesela Batshuayi'yi de seviyorum mesela. Niye? Çünkü çok koşuyor, çok mücadele ediyor. Bu tip oyuncuların üzerinde durulması gerekiyor. Bence bizim özellikle büyük takımların yaz dönemlerinde, yani hazır olmadan daha bu Orta Kuzey Avrupa takımlarına elenmesinin en büyük sebebi de öyle oyuncularımızın azlığı bence. Yani o oyuncularımız az olduğu için bizim maalesef sırf koştukları için yetenek yönünden çok kısıtlı takımlara eleniyorlar ve ülkenin puanı düşüyor.
Yavaş yavaş sona yaklaştık ama Sayın Başkan, Türkiye'de en çok konuşulan özellikle spor gündeminde hakemleri biraz konuşalım mı? Hakemler hakkında ne konuşuyorsunuz, ne düşünüyorsunuz ve en nihayetinde yine Nesine 3. Lig'de maalesef VAR sistemi yok ama olmalı mıydı, ne dersiniz?
Ya olsa bir kere kesinlikle daha az hata olacağı kesin. Bir kere onu söyleyeyim. Ama maalesef genel olarak Türkiye'de, yani ben ilk defa hakemlerle ilgili konuşuyorum. Genel olarak bir problem var. Yani özellikle görüyorsunuz ya, her hafta hakem konuşuluyor. Diğer bu işte İstanbul takımları ve Süper Lig'deki takımlar müthiş derecede hakem konuşuyor. Keşke konuşulmasa yani futbolun önüne geçiyor bu. Önüne geçmesi de bazı şeyleri gölgeliyor. Esas problemleri konuşmamızı engelliyor. VAR sisteminin azalttığını düşünüyorum. Ancak bence Türkiye'de yabancı hakem olmazsa bu işlerin düzeleceğini de düşünmüyorum yani.
Böyle mi düşünüyorsunuz?
Ben böyle düşünüyorum.
Yabancı hakem.
Çünkü neden? İşte bakın başkan ben son derece iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Futbol Federasyonu Başkanı. Bu konularda.
Şöyle devam edelim mi Sayın Başkan? Devam edeceksiniz lütfen.
Evet. Buyurun.
Kesmiş olmayayım.
Şöyle, başkanın son derece iyi niyetli olduğunu düşünüyorum ama başkandan iyi niyetli olması yetmiyor bazen. Aşağıda eğer bir yapılaşma ve gruplaşma varsa onu söküp atmanın yolu yeniden sistemi inşa etmektir. Ben öyle düşünüyorum yani.
Pekala, birkaç ay içerisinde şöyle ben listeye baktım da Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan, Fenerbahçe Spor Kulübü Başkanı Ali Koç ve geçtiğimiz günler içerisinde Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı İbrahim Hacı Osmanoğlu ile bir araya geldiniz. Birkaç cümleyle bu birliktelikler neden yaşandı sizce?
Ya tabii yani benim kendi buluşmalarımı söylüyorsunuz.
Aynen.
Ya ben şimdi Ali Bey'le bir araya gelme sebebim başkaydı. Sayın Cumhurbaşkanımızı ziyaret etme sebebim farklıydı.
Ana temada Bursaspor konuşuldu mu?
Tabii ki Bursaspor Başkanı sıfatıyla gittim.
Değil mi?
Yani burada önemli olan Bursaspor'un marka değeriyle birlikte Bursaspor Başkanı'nın muhatap olacağı kişilerin de dozajı, gittiğin, yaptığın görüşmeler vesaire, bunları Bursaspor'a yakışır şekilde Bursaspor'u her yerde tekrar eski günlerine getirme anlamında bu görüşmeler yapılıyor. Hem sportif anlamda hem mali anlamda yapacağımız projeler noktasında bu yapacağımız bu temaslar çok önemliydi yani.
Levent Kızıl'la bu arada yani son maçta bir araya gelmek, el ele vermek, birlikte coşkuyla tribünleri dolaşmak, hatta üçlü çektirmek çok çok kıymetli şeyler ama o da efsane başkanlardan bir tanesi. Ne konuştunuz sahada, soyunma odasında ya da farklı bir şekilde?
Tabii. Ya çok büyük tabii geçmişte bizi PTT'den Süper Lig'e çıkaran başkanımızdı.
Değil mi?
Ya bu kulübe artı anlamda değer sağlamış insanların sayısı zaten bir elin parmakları kadar. Maalesef az. İşte kulübün başarılı olduğu 3 sene var elle tutulur bir başarı, kupa kazandığı. Onların da hangi dönemlerde olduğu ortada. Bu dönemleri sağlayan, bu başarıları sağlayan, bunun dışında da mesela maddi anlamda da destek olan sadece sportif başarı değil. Destek olan insanları onur etmek lazım. Geçen hafta işte Özer Bey'le, Sayın stadyumumuzun isim hakkını alan firma sahibi kendisi. Özer Bey'le bunu yaptık. Bu hafta Levent abiyle yaptık sağ olsunlar. Ömer abiyle birlikte geldiler. Her zaman da ilk günden itibaren bu arada kendisi arıyordu sağ olsun destekle alakalı. En sonunda mesela Bulvar maçında da Ahmet Bey'le, Ahmet Atış Bey'le bunu yapacağız. O da biliyorsunuz Göğüs sponsorumuz Atış Yapı. Bunları yapıp bundan sonra da bize destek veren insanları da onore etmek adına onlarla birlikte şeref tribününe davet edeceğiz. Ziyaret edeceğiz. Teşekkür ziyaret. İlk 5 ay o kadar yoğunduk ki inanın yani bunlara fırsat da kalmadı. Ancak şimdi yapabiliyoruz. O yüzden kusura bakmasınlar. Bunu da buradan <laughs> ifade etmiş olayım.
Sayın Başkan, bir de özel soruyu araya sıkıştıralım istiyorsanız.
Buyurun.
Ben gerçi yaptığım programlarda, canlı yayınlarda Baba Faruk Çelik diyorum ama biyolojik oğlu olmak, üstelik böyle önemli siyasi aktörlerden bir tanesi, Türkiye'ye, Türk siyasetine çok değer katan isimlerden bir tanesi Faruk Çelik. Bu nasılydı? Yani bakan oğlu olmak bir avantaj mıydı, dezavantaj mıydı, zorlukları neydi?
Ya şimdi
Nasıl değerlendirdiniz? Çocukluk yıllarınızda nasıl bakıyordunuz bu işe?
her şeyin artıları var, eksileri var. Ben hep bu gözlemleri yaparken bir kere sürekli insanların sizden talebi oluyor.
Yani sosyal, aşırı sosyal bir ortamda kendiliğinden olmanız gerekiyor. Yani bu siyasi görevden dolayı. Ben burada çok gözlem yaptım açıkçası yani babamın o pozisyonu. Çok fazla insan geliyordu yanına, gidiyordu. Siyasi anlamda, iş insanı anlamında, yani halktan, yani her açıdan insanlarla muhatap oluyor ve siz de bunu yanındaki insan olarak gözlemliyorsunuz. Birçok gruba, yani farklı sosyal kesimlere hizmetlerde nasip, mesela Alevi noktasında Alevi vatandaşlarımızla, Roman vatandaşlarla açılımları yapan bakan da devlet bakanı iken. Dolayısıyla farklı kesimlerle de o muhatebiyetini yakından görme fırsatım oldu ve çok hoşuma gidiyordu farklı kesimlerle bu diyalogları. Yani aslında bunları böyle küçük çaplı Bursa çapında, yani küçük çaplı dedim, o Türkiye çapında bunları yapıyordu.
Yani.
Biz Bursa çapında yani bunu yapmak bize nasip oldu. Çünkü neden? Bursaspor siyaset üstü. Siyaset üstü olunca herkese kapısı açık olması gereken bir yer. Her görüşten insana. Bursaspor ortak paydasında da oradaki tecrübeler bana açıkçası çok büyük faydası oldu ve hala da sağ olsun, Allah sağlıklı ömür versin. Bursaspor'da 2009 yılında da çok büyük faydası olmuştu. Şimdi de daha bugün bile hatta aradı beni. İşte İstanbul'da bir iş adamından işte 2 milyon TL'lik bir destek bugün gelecek.
Öyle mi? Sıcak gelişme o zaman bu.
Gelecek, daha hesaba düşmemiştir.
Hı hı. Ne kadar güzel.
Yani gitmiş kendi işleri arasında bunu da yaptı.
Peki
Yani çok büyük katkısı oldu. Aynı şekilde Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın da çok ciddi katkısı oldu. Onu da hani şey yapmayayım. Sayın Mustafa Bozbey'in de. Yani her anlamda işte Bursa'daki meclisten geçen konumuzda bütün siyasi partilerin, Sayın Davut Gürkan'ın, Nihat Bey'in CHP İl Başkanı'nın, Muhammed Tekin Bey'in MHP İl Başkanı'nın, ya Sayın Mustafa Varank'ın, Sayın Efkan Ala'nın, yani bakanlarımızın, ya gerçekten herkes Bursaspor'a bir yerde katkıda bulundu.
o zaman Bursaspor siyaseti de mi bir araya getirdi?
Ben bunları tek tek sayıyorum, bazen unutuyorum iki ismi, <laughs> ayıp oluyor. Bu sefer tek tek saymak da şey oluyor, bazen sıkıntılı oluyor ama hakikaten yani herkes bu noktada destek oluyor.
Yani.
İnşallah bu destekle Bursaspor çok hızlı bir şekilde ait olduğu yere gelecek.
Peki iyi bir eğitim sahibisiniz, iyi bir aileden geliyorsunuz. Aileniz size çok şey kattı. O kadar belli ki duruşunuzdan. Bu alçak gönüllü olmak bir gelenek mi sizde? Bunu sormak zorundayım.
Ya onu
Çünkü Osman Çelik, Faruk Çelik bunlar çok çok değerli isimler. Bu kentte, ülkede.
yani bilmiyorum ki dışarıdan nasıl görünüyor.
Bence öyle görüş.
<laughs> Yani o zaman teşekkür ederim.
Yani bir duruş sahibi olmak çok önemli. O duruşu sizde görüyorum. O vizyonu sizde görüyorum.
Teşekkür ederim.
Ne mutlu sizlere.
Teşekkür ederim.
Biraz da bilinmeyenleri konuşalım mı Sayın Başkan?
Buyurun.
Mesela taraftarlar merak ediyor. Bilinen taraflarınız sürekli olarak medyada paylaşılırken bilinmeyen taraflarda, örneğin En son izlediğiniz filmi hatırlıyor musunuz? Ya da en son okuduğunuz kitap konusunda bir fikir sahibi misiniz? Dizi izler misiniz Sayın Başkan?
En son
Yemekleri sever misiniz?
bir tane <laughs> patlıcan musakka.
En sevdiğiniz yemek nedir? Öyle mi?
<laughs> Yemekten başlayayım.
En çok izlediğiniz dizi? Dizi izler misiniz ya da?
Dizi, yabancı dizi izliyordum. Bursaspor'dan önce izliyordum da. Bursaspor'a geldiğimden beri ne takip ettiğim diziyi <laughs> takip edebiliyorum, ne izlediğim. Yani bütün şey program şey üzerine oldu. Yani hep o haftaki maç, sonrası, ondan sonrası bunlara kafa yoruyoruz.
Değil mi? Ama süreç devam edecek böyle.
Evet, yani bu ya bir şey, bir de ben yapı olarak da şöyleyim, yani bir şeye odaklanınca ben onu gerçekten en iyisini yapmak istiyorum. Yani bu biraz şeyle ilgili, karakterle ilgili bir şey. O yüzden de böyle herhalde burayı Süper Lig'e çıkarmadan rahat etmeyeceğiz gibi <laughs> görünüyor.
Değil mi? İnşallah hedef o. Bir de taraftara artık yavaş yavaş kapatalım Sayın Başkan. Taraftara mesaj, hatta Van Spor maçını Ziraat Türkiye Kupası, Bursaspor ayrı bir yolda, ayrı bir kulvarda yine hedefe doğru kilitlendi diyelim.
Evet.
Rakip Van Spor, nasıl değerlendiriyorsunuz? Bursaspor yol alacak mı bu süreçte?
Yani ben gönülden istiyorum, gruptan da çıkabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü zaten o ikinci lig takımını kurma yolunda biliyorsunuz biz hep bir üst ligin takımını kuruyoruz. Üçüncü ligdeyken ikinci ligin takımını tam anlamıyla kurmak için devre arası iki transfer hedefimiz var. Eğer belki en kötü birini alırız. Mali şartlar oluşursa ikisini alırız. Bunu kurduğumuzda ben gruplardan çıkabileceğimizi düşünüyorum Türkiye Kupası'nda. Bunu da yapacak bu takımın her şeyi var. Yani hem tarihi buna müsait, hem taraftarı müsait, hem takımı güçlendirme anlamında güçlendirdikten sonra ben bunu da yapabileceğimizi düşünüyorum. Çünkü önce inanmamız lazım. Yani inanmazsak zaten her maçtan önce ben bakıyorum bazıları elenmeliyiz, bırakalım. Ya niye eleniyorsunuz?
Değil mi?
Yani sizle oynayan takım sizden güçlü değil ki. Yani o eşleştiğimiz takımların birçoğundaki oyuncular bize gelmek istiyor. Yani dolayısıyla bizim bunu yapacak gücümüz var. Bu rotasyon anlamında da bence yani ben ikinci yarıda bizim motivasyonumuz ağırlıklı bence kupaya dönecek. Çünkü ben ligde arayı açacağımızı düşünüyorum. Yani.
Bu arada sosyal medyayı çok aktif kullanıyorsunuz. Sosyal medyayı tehlikeli buluyor musunuz Sayın Başkan?
Tehlikeli tabii. Yani anlık tepkiler vermemek gerekiyor.
Değil mi? Reaksiyon olarak.
<laughs> Çok tehlikeli.
Hadi taraftara mesajla programı birlikte kapatalım.
Tehlikeli. Ya taraftarımız bize takıma sahip çıkmaya zaten gerekeni yapıyorlar. Yani onlara söylenecek çok bir şey yok. Biz de sorumluluklarımızın farkındayız. İnşallah hem kupada hem ligde Bursaspor'u en iyi şekilde gereken noktalara getirmek için gerekenleri yapacağız diyorum. Size de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Eklemek istediğiniz, benim sormadığım bir şey varsa Adres futbolda.
Şu an aklıma gelen bir şey yok.
Peki Sayın Başkan, teşekkürler. Sevgili seyirciler, BGazete, B Haber ekranlarında çok çok özel, çok çok önemli bir ismi Bursaspor Kulüp Başkanı Sayın Enes Çelik'le yaklaşık olarak bir saate yakın programda birlikte olduk. Bundan sonraki programlarda yeniden Bursaspor'u konuşmak adıyla hoşçakalınız, esen kalınız.